Allah'ın Kadir ismi bir kulda tecelli ederse o da ölçü koyar. Kendine ölçü koyar. Önce gönlüne ölçü koyar. Allah'ı ne kadar sevmesi, nasıl sevmesi gerektiğinin ölçüsünü koyar, sınırını belirler. Anasını, babasını, evladını ne kadar sevmesi gerektiğini belirler, bu ölçüyü koyar, takdir eder. Sınır koyar yani. Aynı şekilde dünyaya ne kadar kıymet değer vermesi gerekir, ne kadar sevmesi gerekir, ona da bir ölçü koyar. Seveceği her kimse önce gönlüne, gönlündeki sevgisine ölçü koyar. Takdir yapar yani. Yapmalıdır. Kime göre? Allah'a göre. Allah'ın sevgisi onun gönlünde her şeyin önünde ve üzerinde olmalı ki o mümin olsun. Yoksa Allah onu mümin olarak kabul etmiyor. Nefsi için takdir yapar, ölçü koyar yani. Nefsinin Allah'ın yolundan sapmasına sınır koyar. Bu çizgiyi aşma. Yanlış yapmaması için sınırlar koyar. Evet, Allah'ın koyduğu sınırı nefsine koyar. Bu yanlışları yapma. Sevgisine sınır koyduğu gibi aynı şekilde nefretine de sınır koyar. Kızmasına, gazabına da sınır koyar. Allah neye, nasıl bir sınır koymuşsa, evet, hayatı yaşarken Allah'ın koyduğu sınırlara ne yapar? Dikkat eder. Kendini o sınırlara göre ne yapar? Takdir eder, ona göre ayarlar. Onun için Allah buyurdu ki, İmma şakiren ve imma kefura. Dileyen şükretsin, dileyen nankörlük yapsın. Serbestsiniz diye Allah. Takdir sizindir. Ben sizin için şükretmenizi istiyorum ama siz isterseniz nankörlük yapabilirsiniz. Evet. Takdir senindir dedi. Ve men şa'e yu'min ve men şa'e fel yekfur. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun dedi. Tercih senin, takdir senindir dedi. Kendi hükmünü kendin veriyorsun. Kendi tercihini kendin yapıyorsun. Sen iman edersen seni mümin olarak kabul ederim. Ama sen kafir olursan, hakkı hakikati örtersen seni kafir olarak kabul ederim. Tercih senindir dedi. Dileyen cenneti tercih etsin, dileyen cehennemi tercih etsin. Takdir senindir dedi. Onun için hayatı hakkında herkes kendi hükmünü kendisi veriyor. Tercihini kendisi yapıyor. Gideceği yere de kendisi gidiyor. Onun için Allah ne buyuruyor ayet-i kerimede? Genişliği yerle gök kadar olan cennete koşun. Tercih senindir. Koşarsan cennete gidersin. Koşmazsan ne olur? Cehenneme yuvarlanırsın.
Eğer birinde Allah'ın Kadir ismi tecelli etmemişse o kaderi olmayan, kadersiz insandır. Kaderi Allah bullak olan insandır. Kim yapmış öyle? Kendisi yapıyor. Sınır koymuyor. Allah'ın sınırını gözetmiyor. Allah nasıl takdir etmiş ona bakmıyor. Onu anlamaya çalışmıyor. Evet. Onun için şanssız insan, kadersiz insan ya da biri bir musibete uğradığında ne diyor? Kadersiz. Kadersiz değil. Anlamamış. Kaderi anlamamış. En büyük zulüm insanın kendini cehenneme sürüklemesidir. Rabbini dinlememesi, Rabbini tanımaması, şeytanın peşinde gitmesidir. Şeytana abd olmasıdır. En büyük zulüm. Takdirini doğru yapamamış. Allah'a ters bir takdir yapmış. Allah'ın kendisi için tercih ettiğini tercih edememiş. Allah hepimizi bizim için takdir ettiğini takdir edenlerden eylesin. Allah'ın Kadir ismiyle isimlenmiş olanlardan, takdirini Allah'a göre yapanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.